Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Umut. Bugün sizlere Fisk ve Legends'da örümcek adamları karşılaştıracağım. Bunu yapmamıştım. Hatta bazılarını karşılaştırmıştım ama yani farklı falan filan. Çok azdı yani, hani birbirlerinin falan eksiğini tamamlıyorlar arkadaşlar. Arkamda şu an tamı tamına 20'den fazla kostüm var ve bakın. Bu kadar kostüm var. Tabii ki de arkadaşlar Fisk'ten daha da çok var. Hani buraya kadar gider yani bu. Ben dedim ki birbirlerine benzeyen kostümleri alayım arkadaşlar. Ve öncelikle Legends'tan başlayalım. Bizim Sam Raimi'miz var arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın. Ben bunların maksadı mı bu arada? Ben maksamışım. Alma ihtimalim var mı? Yokmuş. Okey, tamam, maksadım. Bu arada arkadaşlar Sam Raimi'nin kostümü güzel ve boyuta bakın aga. Bak boyutu mükemmel bu arada, bakın. Hani bizim arkadaşlar Sam'in boyu birazcık uzundu ya arkadaşlar. O yüzden yani çok tatlı olmuş. Güzelce atlayabiliyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın böyle atlayabiliyoruz. Hop. Sallanmamız var arkadaşlar, böyle atıyoruz önce R ile, sonra sağ tıkla arkadaşlar kendimize doğru çekiyoruz ve bu bayağıdır gidiyor yani. Tabi bu Legends'da arkadaşlar ağ atma özelliği birazcık farklı işliyor zaten, bunu az çok biliyorsunuzdur. Zaten bildiğiniz gibi arkadaşlar zaten Fisk zaten yeni çıktı Legends'a göre. Legends bayağıdır var ama 1.18'e bir Legends gelsin arkadaşlar var ya, o zaman mükemmel bir survival aga. Bu arada şunu demeden geçmeyeyim. Buradaki bütün kostümleri tanıtmayacağım. En azından görün diye ben bunların hepsini koydum. Bir de şu var. Birazcık hastayım, kusura bakmayın, sesim birazcık kötü çıkabilir. Öyle, şimdi diğer özelliklerimize bakalım aga. Peki F neymiş aga? Aa, F bizim ağ atmamız, okey. Bildiğiniz gibi arkadaşlar şans bloklarından birçok bölümde de zaten örümcek adam ben genellikle kullanıyorum. Çünkü aga örümcek adam mükemmel ya. Oha, G özelliğimiz çoklu mu attı az önce? Wow. Tabii ki arkadaşlar bu sınırsız olsa keşke ya. Vallahi çok güzel olurdu. Peki ultimiz. Oha, ultimiz full A atıyor. Ha, tatlı. X neymiş? Aa, X tekme atıyor. Tamam, okey. Arkadaşlar küçük bir baskın yedik ama hallettik. Hadi eyvallah kardeşim. Şimdi biz hızlı koşabiliyoruz falan filan. Ben C'ye basmışım. Niye basmışım? C miydi? Bir şey diyeceğim arkadaşlar, C'de bir şey yok. O. E. Bu V'ydi arkadaşlar. Bir de T varmış. O da takla atıyor. Hop. Bir tane daha. Hadi lan eyvallah. Hop. Çok aman aman bir özelliği yok yani, idare eder. Bir de arkadaşlar bizim Fist'teki Sam Raimi'ye bakalım mı? Bunda sınırsız ağ var arkadaşlar. Bu 12 tane diye geçmeyin. En azından 12 tane seni doluyor yani. Baksanıza. Yani idare eder. Sonrasında aa, 3 tane de bundan varmış. Aa, ben de diyorum tek tüklü bu. Tek tüklü. <laughs> Webzip var arkadaşlar. Bu da hop bizi ileri çekiyor. Bir de 3 var arkadaşlar. Bizim zaten sallamamızı sallıyor. Bunu zaten az çok biliyorsunuzdur. O değil, şu şehirde böyle gitmek var çok iyi ya. Bu mükemmel bir şey. Hop. Hop. Bak şöyle olacaktı. Aynen öyle. <laughs> Şu çok iyi ya. Bak şu olay çok iyi bu arada. Hop.
Hop. Tak. Bir de arkadaşlar slow motion'umuz var böyle havadayken. Tak. Böyle yapabiliyoruz. Hocam bu kostümün hangi kostüm olduğunu hatırlamıyorum. Bu yeni kostümü müydü? Anlamadım ki. Yine aynı R ile A atıyoruz falan filan. Peki ultileri bunların değişik mi? Yok, bu aynıymış. Tekme atabiliyoruz. Taklamız var V ile. Aa bak bak işte bak bunda bak mesela G var arkadaşlar, gördünüz mü? Bizim arkadaşlar Sam'deki G A atıyordu. Şimdi bu time set yine çekelim de. G'miz arkadaşlar böyle bak. Buradan tam A seçiyoruz böyle. Sonra F ile atıyoruz. Bir şey deniyorum. Kardeşim örümcek adam. <laughs> Oğlum çok iyi lan şu kadar çok ağ atmak. Sağ altta gördüğünüz gibi arkadaşlar G ile bombayı seçtim ve F ile atalım. Aynen öyle bak patlıyor. Okey. Şimdi mesela bu neymiş aga? Doldu mu? Oha. E? Bu ne? Buna bakmak istiyorum. Bu yananlı bir şey atıyor. Bu neymiş? Yani arkadaşlar hepsinin farklı özelliği var yani gördüğünüz gibi. Şimdi peki bu kostümlere benzer bir kostüm bulabilirsek. Bu kostüm benziyor ya. Zaten bu kostüm arkadaşlar hepsi aynı olduğu için sadece uçacağım, takla atacağım falan filan takılacağım yani. Bu arada hepsini zaten göstermeyeceğimden bahsettim. Ama bir şey diyeyim bak, şununla ağ atmak mükemmel ya. Cidden mükemmel. Hop. Hop. Bakın. Hop. Abi çok iyiyim ya. Aralarında bu arada en farklı özellik olanları kullanmak istiyorum ama arkadaşlar bu da çok iyi bu arada. Bu kostüm de mükemmel. Bakın şimdi bunun G'si de var böyle. Bunda bu arada arkadaşlar B yokmuş ama bunda yine şey var yani. Combat falan filan özellikleri var yani. Birçok özelliği var bunun da. Yani birçok kostüm birbirine benziyor. Bunlarda sıkıntı yok. Ama hani şey yani. Özellikleri ya da ultileri farklıdır diye bakıyorum bu arada Legends'tan. Bu arada PS4'tekini de ağ atmayı daha çok seviyorum. Niye biliyor musunuz? Bakın şimdi şurada kırmızı şeyler var. Çok tatlı duruyor bence ya. Baksanıza aga. Hop. Hop. Abi çok iyiyim. Lanet olsun çok iyiyim. Uhu. Bu arada bu şehirde Emre ile gezmek istiyorum işte. Emre diyor ki kanka diyor bu sürümü 1.12 falan filan diyor. Boş yapıyor ya, boş yapıyor. Bu kostümün farklı bir özelliği var mı diyecektim. Yokmuş. Ultisi peki nasıl bir şey? Yine aynı. Yine arkadaşlar farklı bir özelliğimiz olmadığı için bunu geri koyacağım. Bu arada arkadaşlar kostümlerin bir şeyi var. Hani FPS'ten görünüş var ve bu çok iyi. Bu muazzam. Bunda gözüküyor mu peki? Aa bak bunda da gözüküyor. Şunu merak ettim. Yok bunda gözükmüyor. Ama bak şu çok iyi değil mi arkadaşlar? Bu arada kostüm olarak Legends'ları daha çok beğeniyorum. Çünkü hani onlar daha az piksel falan filan 3D gözüküyor falan filan. Baksanıza 3D'likte. Çok iyi ya. Kostümümüze benzeyen bir tane kostümü de şu olabilir.
Aynen öyle. Bu kostüm benziyor aga. İdare ederiz. O değil, ben bu video boyunca full buradan ağ atıp ağ atıp dolaşacağım ve siz diyeceksiniz ki Umut abi ne kadar güzel ağ atıyorsun falan filan diyeceksiniz ama işte ben buranın alıştırmasını var ya kaç aydır yapıyorum bir bilseniz. Hop. Drop değmesem çok güzel olacak ya, biliyor musunuz? Oh! İşte hadi eyvallah kardeşim bak. Bir daha olmasın bak kavga çıkartırım. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi birçok kostüm zaten birbirine benziyor ve bunun şekli şemali ve ultisi nasılmış? Aga hepsinin ultisi niye anlatmak? G'sinde farklı bir şey yok arkadaşlar. Bunun ultisine hiç bakmadım bu arada. Sağ ol kanka. Kalsın. Yok ben anlatmak istemiyorum. Legends'da Fisk'in kostümü az çok birbirine benziyor burada. Bu da Adon zaten arkadaşlar. Bakın tıpatıp aynı sayılırız. Arkamdan da böyle gözüküyor arkadaşlar. Bu arada bu kostümün 5 diye bir özelliği varmış. İşte bak. Bak bundan bahsediyorum aga bak bak. Bu özellikler lazım aga, baksanıza. Hop. Abi ultimate zırha dönüşüyoruz, daha ne isteyeyim ama. Kostüm bu arada mükemmel ve şu hani 5 özelliği muazzam aga. Ha bir de arkadaşlar size şunu gösterecektim. Zaten az çok zaten videolarında biliyorsunuz. Şunu yerine geri koyabilirsem eğer ki. Hop. Bu arada arkadaşlar hani PS4'tekine benziyor. Bu kostüm arkadaşlar simbiyota dönüşebiliyoruz. Eğilince arkadaşlar kontrolü kaybedebiliyoruz. Zaten bunu bir önceki videolardan falan biliyorsunuzdur ama ben bunu geri yerine koyacağım. Çünkü ne olur ne olmaz aga bak korkuyorum çünkü oyun boyun çöker diye. Şimdi devam edelim. Bu kostüm arkadaşlar farklı bir özelliği var. Bu kostümün özelliği işte şu H özelliği arkadaşlar rengimizi farklı yapıyor gördüğünüz gibi bakın. Bu kostüm niye renkleri değişiyor hakkında hiçbir bilgim yok. Biliyorsanız bu arada yorumlara yazmayı unutmayın. Siz aralarında hangi kostümü daha çok beğeniyorsunuz? Hani Fisk'in mi yoksa Legends'ın mı? Bakın şimdi. Bu arada Legends'ın kostümü çok tatlı aga ya. Hani 3D kostümler mükemmel duruyor aga ya. Bunun ultisi nasılmış? Aga ben ağlatmak istemiyorum. Şimdi ultisi farklı olana gelelim. Ultisi farklı olan bu bu arada. Bunun ultisi mükemmel. Bakın şimdi. Duyuyor musunuz sesi? Hatta arttırabilirim herhalde. Çok iyi. Abi çok iyi ya. Emre'ye bunu göstereyim. Emre gülmekten ölüyor ya. Çok iyi bu arada bunun ultisi. Arkadaşlar ben galiba B özelliğini öğrendim. Bakın. İşte B özelliği galiba bu. Aa, eğilmeye gerek yokmuş. O zaman benim yaptığım neydi? Ha benimki ikili ağ atma V özelliği. Bak bu farklı bir şey. Ama bir şey diyeyim bak şu sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum ama bakın çok iyi bu arada sesleri. Bir de arkadaşlar C var. C'de çıldırıyor böyle, kontrolü kaybediyoruz elimizden, şeyler meler çıkıyor böyle. Çıldırıyoruz aga. Çok iyi yapmışlar ya. Cidden çok yapmışlar. Şimdi arkadaşlar Legends'ına geçelim. Legends'taki de böyle. Açıkçası daha da benzeri vardı ama bu daha da tatlı gibi düşündüm. O yüzden. Ve bu karakterin arkadaşlar hızı birçoğundan fazla. Niye aga? Çünkü hani simbiyot falan filan karışmış aga. Yani o yüzden düşünüyorum. Baksanıza aga. Abi çok mu iyiyim neyim? Hadi. Ah be yetişemedi. Yetişse güzeldi.
Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Ah be. Çarptı bak, şuraya çarptık. Hop. Tut. Hop. Shit shit shit. Daha da çok, daha da çok. Ah be. Burada durduk. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Abi şu ağ atma özelliği mükemmel ya bu karakterlerin. Şimdi arkadaşlar bir de farklı olan özelliklerinden bir tanesine şuna gelelim. Bir de bu kostüm var arkadaşlar. Ben bunu şeyde bulamadım. Adı neydi? Legends'ta bulamadım ama bak bu kostümün güzelliği bu. Görüyor musunuz? Ve arkadaşlar 4'te Spider-Man Sense yazıyor. Bak hani zamanı durduruyor ve bakın. Üsttekini görüyor musunuz? Örümcek hislerimiz işte onlarda. Çok iyi yapmışlar. Cidden çok iyi yapmışlar. Bu arada bu addonları arkadaşlar tam bütün addonları indirebilirsiniz. Hani Planet.minecraft'ta hepsi var. Kalksam hepsini vermeye çalışsam arkadaşlar Planet.minecraft'tan bütün linkleri vereceğim yani. O kadar yani. Ama bir şey diyeyim bak. Bu karakter çok iyi ya. Cidden çok iyi yapmışlar. Bakın aga. Bak şu Spider Sense özelliği bile çok iyi. Aga bak böyle modlar gelsin ya. Vallahi gözünü seveyim bak. Böyle tatlı modlar gelsin. Bakın bakın. Görüyor musunuz? Abi çok iyi ya. Şimdi gelelim bizim, tamam mı? Iron Spider-Man'lere gelelim. Ve şuna bakmak istiyorum bu arada. Ben bundaki ultimate nasıl bir şey? Ulti. Aha. Bak işte farklı ultiler. Çok iyi. Bunun ultisi, bu arada bunun ultisi aralarında en beğendiğim bu olabilir. Bu arada Emre P olsa bunu beğenecekti. <laughs> Bu da benden Emre P'ye gelsin kardeşim, hadi eyvallah. Hazır renk değiştireyim mi? Hop. Hop. Çok iyi karakter ya. Cidden çok iyi karakter. Ha şuna gelelim diyecektim. 2099 var ya kostümlerde. Şimdi arkadaşlar bu kostümün farklı özellikleri ne biliyor musunuz? Bakın şimdi. Yukarı bir çıkalım böyle hızlıca. Çıktık ya. Bir kez daha space'e bastık ve süzülebiliyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu arada hani arkamızdaki pelerin gibi bir şey süzdürüyor bu arada. Bunların bu arada kolda olması lazım ama neyse. Bunu arkamızda değil de şu kollarımızda olması lazım diye biliyorum ben kostümde. Yanlış biliyorsam bu arada düzeltebilirsiniz cidden. Ultimiz nasıl? Oha! <laughs> Normalde ben orada değilim bu arada arkadaşlar. Bakın görünmezim oğlum ben. Ilıcı ılıcın gibiyim. Az önce hani ben en beğendiğim ulti bu demiştim ya. Artık bu. Bu çok iyiydi. Cidden çok iyiydi. Farklı ne özelliğimiz var diye bakacağım ama. Yok aga, şu hani G'de A seçme özelliğimiz falan filan yok. Combat özelliğimiz var. H'ı bilmiyorum, H'ı göremedim. T varmış bir de arkadaşlar. T'de ileri atılma. Başka bir şey yok. Ulti mükemmel. Abi ulti çok iyiydi. Şimdi bizim Fist'teki 2099'a gelelim. <laughs> Bunda da 3 tane özellik varmış arkadaşlar. Üçünü de tam biliyorsunuz. Bir farklı olan özellik arkadaşlar bıçak çıkartması. Ama bıçak gözükmüyor aga. Aha, ellerimizdeki pençeye bakın. Bak bunlar. Çok gerekli mi? Değil açıkçası. Olmasa da olur mu? Olur. Neden olmasın? Ama şu karakterler de falan filan ağ atmasını çok seviyorum aga ya. Bayılıyorum.
Bakın şimdi. Hop. Yerden ivmeyi aldım. E? Bir dakika lan, bunda da mı var? Oha. Bak işte bak, bundaki daha iyi bak. Bak görüyor musunuz? Koldan çıkıyor. İşte bak böyle olması lazım. Şimdi ağ atmaya hazır mıyız? Çok iyi ya. Çok iyi. Çok iyi karakter. Hop. Hızlıca hızlıca düş. Hızlıca düş. Tut. Abi çok iyi ya. Cidden çok iyi. Şimdi bunu yerine koyalım ve gelelim arkadaşlar bizim Iron Spider-Man'lere. Bu arada video kaç dakika oldu haberim yok. Çok da önemli değil. Bu arada Iron Spider-Man gelmeden önce şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Buna yaklaşınca hani zehir yiyorsunuz. Yine bunun ultisi bizim 2099 ulti ile aynı. Ama bir şey diyeyim bak. Bu kostümde uçabiliyorsunuz galiba, öyle hatırlıyorum. Aşağı böyle gidiyoruz, yukarı falan filan. Ama bak uçması da çok tatlı olmuş. Ağ atmamız falan filan da var arkadaşlar tabii ki de. Hop. Bir de arkadaşlar F Venoms diye bir şey diyor ama ne olduğunu ben de anlamadım. Aa, ellerimizi çıkartıyoruz. Wow. Hayır. Arkadaşlar az önce de gördüğünüz gibi G özelliğimiz bizim örümcek bombamız. Bakın şimdi. Attım. Burada. Ve patlatıyor. Güzel bu arada. Cidden güzel ya. Bir de arkadaşlar H özelliğimiz varmış. H. Arkadaşlar neyse. <laughs> Gördüğünüz gibi az önce oyunu bug'a sokmuş olabiliriz. Şimdi gelelim arkadaşlar en güzellerine. Bakın şimdi. Bunlara tam bak. Ultisi bak böyle bir şey. Ya Portable beni bir sal aga ya. Vallahi beni bir sal ya. Şimdi bak ultimiz arkadaşlar böyle bir şey gördüğünüz gibi bakın. Y arkadaşlar transfer bakın. Böyle dövüşebiliyoruz böyle. Bizim arkadaşlar FPS'ten de böyle gözüküyor önümüz. Çok tatlı bu arada. Abi ben bu karakteri çok seviyorum ya. Şimdi bakın. C ile bunları açabiliyoruz ve bu kadar. Yani bunlarla vurabiliyoruz. Çok bir şeyimiz yok. G ile A seçiyoruz arkadaşlar. H ile görünmez olma özelliğimiz var bakın. Durduğumuz yerde. Çok iyi ya şu H özelliği. Cidden çok iyi. Peki B neymiş aga? B'ye basıyorum da arkadaşlar B'de bir şey olmadı ya. Taklaya geldik. Bir de bizim işte arkadaşlar hani yeni kostümü olan var. Bu da, bunun ultisi arkadaşlar yine böyle. Ya bununki daha güzel gözüküyor niyeyse benim gözümde ama buradaki biraz şey garip duruyor bence. Öyle düşünüyorum. Uçma özelliğimiz yok. Ama niye, nasıl yok abi? Ellerimizde şey var ama uçma özelliğimiz olması lazım diye düşünüyorum niyeyse. Çok iyi değil mi? Abi muazzam olmuş. Cidden muazzam olmuş. Bu karakterin arkadaşlar ultisine bastığımızda böyle bir özelliğimiz geliyor ve bakın. Gözlerimizi görüyor musunuz? Simsiyah oluyor. Şimdi gelelim arkadaşlar bizim Fist'teki karakterlere. Birle arkadaşlar işte istediğimiz yere ağ atabiliyoruz gördüğünüz gibi falan filan. Bayağı bir ağ çeşidimiz var. 2 arkadaşlar web zip. 3 zaten buradan takılma falan filan şeysi. 4 slow motion. Abi çok güzel ya da slow motion. Ve 5.
5 muazzam aga ya. Tabii ki de şekli şemal daha da güzel olabilir miydi? Olabilirdi. Bakın böyle arkadaşlar şekli. Ya çok tatlı durmuyor ama. Şimdi bak bunu yerine geri koyacağım, tamam mı arkadaşlar? Şimdi en sevdiğime gelelim, bak bununki daha güzel. Bakın. Aa işte bak bununkinde şekli şemali mük aga ya bunun. O değil, bu kostüm beni ünlü eden kostüm ha. Vallahi. <laughs> Hop. Bununla bir tane thumbnail yapmışım arkadaşlar. O da zaten 24.000 izlendi. Cidden hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi. Zaten kostümü arkadaşlar az çok biliyorsunuz. Bu karakterin işte şey yani şekli şemal daha da güzel diye ben bunu koydum. Bir de arkadaşlar bu kostümün arkadaşlar maske açma özelliği de var. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Fisk'in arkadaşlar en sevdiğim kostümlerinden bu arada hani bu Iron Spider. Abi çok iyi kostüm ya, muazzam bir şey bu da. Ama buna bir tane uçma eklenirdi aga. Vallahi eklenirdi, cidden eklenirdi bakın. Hani eğilerek meğilerek bir şey gelse çok güzel olurdu bu arada. Hop. Evet arkadaşlar bu videoluk buraya kadardı. Umarım sevmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Ben bu videoyu kapattıktan sonra birazcık daha burada turlayacağım aga. Çünkü aga ağ atmak mükemmel bu şehirde ya. Vallahi mükemmel. Hele benim şöyle tatlı bir uçuşum var. Hop. Hop. Bu arada bu map'i indirip de hani böyle şehirde gezebilirsiniz benim gibi. Abi çok iyi ya. Muazzam map bu arada. Tam böyle hani şey yani bu Fisk'e layık bir map. Bu video boyunca Fisk'te şey full sallanmış olabilirim cidden, kusura bakmayın ama çok tatlı bir video oldu bence, ben öyle düşünüyorum. Hop. Abi çok iyi ya şuradan şöyle çıkmak. Bakın şimdi. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Böyle döndürünce işte düz yukarı çıkıyorsunuz. Zaten olay böyle gidiyor. Sonra şimdi ağ atıyorsunuz, dönüyorsunuz falan filan. Bu video buraya kadar arkadaşlar. Umarım sevmiş, umarım eğlenmişsinizdir bu arada. Cidden kostümlerin şekli şemali mükemmel. Bu arada kostümlerin görünüşü olarak Fisk'i az beğeniyorum. Çünkü hani Legends'takiler 3D olduğu için. Ama Legends'ın bu Iron Spider-Man kostümü var ya, mükemmel aga. Hani şekli şemali olsun, hani bir de bu olsun. Cidden bunu yapan kişi çok güzel yapmış. Bu arada izlediğiniz için cidden çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada yorum da yapabilirsiniz. Hoşçakalın.